Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Bu videoyu izliyorsanız muhtemelen irtibata geçmişizdir, muhtemelen konuşmuşuzdur, muhtemelen görüşmüşüzdür. Buraya gelmeden önce sizin biraz hazırlıklı olmanız için çekiyorum bu videoları. Geldiğiniz zaman ilk yaptığımız şey önce vergi numarası ve banka hesabı açmak. Bu bürokratik işlemler bir iş günü alıyor. Vergi numarası almak ve banka hesabı açmak bir iş günümüzü alıyor. Ondan hemen sonra ofiste size mülkler gösteriyoruz. Portföyümüzdeki mülkleri gösteriyoruz. Beğendiğimiz, kendimizin alacağı mülkleri gösteriyoruz ve ondan sonra ev gezmeye başlıyoruz. Şimdiye kadar oturum izniyle alakalı olarak hiç kimseye 250 bin euroluk mülkler aldırma yoluna gitmedik. Bunu ikiye bölerek, üçe bölerek portföyümüzü hem sayı olarak fazlalaştırmak hem de ileride alsat imkanı sağlamak için böyle bir şey yaptık. Şu anda böyle bir şey mümkün değil. Senenin sonuna kadar yetişmek zorundayız. Senenin sonuna kadar 250'den 500'e geçeceği için oturum izninin alt limiti. Şu anda tek evle işimizi bitirmeye çalışıyoruz. Mülk alındıktan sonra, mülkü görüp anlaştıktan sonra, beğendikten sonra pazarlık yapıyoruz. Pazarlık yaptıktan sonra mülkün evraklarını alıyoruz. Onları hukuki anlamda kontrol ettiriyoruz. Bir sözleşme yapıyoruz ve bu sözleşmeye istinaden bir ön ödeme yapılıyor. Bu kaparo. Satıcıya biz hazırız, evraklarını hazırla, satışa geçelim diyoruz. O ne kadar hızlı evraklarını hazırlarsa işlemimiz o kadar hızlı sürüyor. Ondan hemen sonra da kontrat yapılıyor. Kontrattan sonra kiralama yapılıyor. Kiralama yaptıktan sonra o aşamada su saatleri, elektrik saatleri, internetler, varsa doğalgaz, vergiyle alakalı işler yapılıyor. Ve evin kiralaması konusuna geçiyoruz. Kira konusunda bir kira ücreti, komisyon alıyoruz. Onun dışında da mülkü yönettiğimiz için eğer istiyorsanız 20-25 euro bir aylık hizmet bedeli alıyoruz. Bunlar işin çok kısa anlatımı. Semtlerle alakalı söylenebilecek çok şey var. Bir sonraki videoda biz nasıl çalışıyoruz? Semtlerle alakalı ilişkimiz nedir? En fazla hangi semtleri aldık, aldırttık? Onu konuşacağız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.